Herkese hayırlı günler. Akkuş Kombi olaraktan yine bir Bosch marka tam yoğuşma cihazın başındayız. Yine bakımlarını yapıyoruz. Şöyle söktük, dağıttık. Parçaları her zamanki gibi gördüğünüz üzere kireç bağlamış. Şöyle içini de yükseltelim. Bu şekilde. Gördüğünüz üzere bakımsızlıktan komple artık içinden sesler gelmeye başlamış. Takur tukur. Bakımlarını yapıp müşterimize teslim edeceğiz. Akkuş Kombi YouTube kanalına abone olmayı unutmayalım. 0538 652 49 80 Şahin Bey, Gaziantep. Evet. Kombimizi içine temizledik gördüğünüz üzere. Şu anda temizlendi. Bütün malzememizi temizledik bu şekilde. Evet, Akkuş Kombi olaraktan Bosch kombimizin bakımlarını yaptık. Şu anda stabil durumda çalışıyor. Lütfen her 2 sene bir kombi bakımımızı, plek temizliği yaptıralım. Akkuş Kombi YouTube kanalına abone olmayı unutmayalım. Herkese hayırlı günler.